İki tane çok güzel isim geldi. Bozburun ve Lady. Ben genelde köpeklere kızım oğlum diye seslenirim. Büyüğün ismini Lady koydum. Çok hoşuma gitti. Küçüğün ismi de Bozburun oldu. Bu arada buradan Süleyman kardeşime de selamlar saygılar olsun Türkmenistan'dan. 11 arkadaş bizi izliyorlarmış Türkmenistan'da.
Merhaba dostlar.
Kanala ve videoya hoş geldiniz. Paşamla güzel bir açılış yapmak istedim. Videoda da belirttiğim gibi köpeklerimin ismini koydum.
Videoda
Hatta büyüğün de ismi yoktu. Büyüğün ismini Lady, küçüğün ismini Bozburun koyduk. Herkese buradan ilgisi, alakası için çok çok teşekkür ederim.
hazır diyorum.
Köpek demişken şu uyutulacak ya da uyutulması düşünülen sokak köpekleri hakkında bir iki bir şey söylemek istiyorum. Her insan bence canlı besleme hakkına sahip değildir. Tamam mı? Şöyle bir şey söyleyeyim. 10 metrekarelik, 20 metrekarelik ya da 50 metrekarelik bir bahçede bir kangal köpeğinin beslenmesi ya da bir Anadolu çoban köpeğinin beslenmesi bence yanlış ve hatalı. Şimdi bizim hatalarımızı canlılar çekiyor. Bakın her şeyin sonunda bir insanın bir eli var. Tamam mı? Her işin başlangıcında, her işin sonunda insanın kesinlikle etkisi ve parmağı var yani. Merdiven altı üretimler, bizim saçma sapan üretimlerimiz, herkesin bir şeylere sahip olup farklı farklı gelirler elde etme isteği işte canlıları da bu duruma sokuyor. İki tane köpeği olan üretti sattı, iki tane kedisi olan üretti sattı. Yani ister istemez üreticilik herkesin elinde. Mesela satış herkesin elinde. Bunlara kesinlikle mesela yapılacak en önce gelen işlerden biri herkesin hayvan beslemeyeceği gibi herkesin hayvan üretemeyeceğidir. Herkesin de hayvan satamayacağıdır. Bunlar bilinçli, kaliteli ellerde, çiftliklerde olması lazım. Herkes her işte var. Herkes bir de en iyisi. Herkes satış yapıyor. Herkes üretim yapıyor. Yani söylemek istediğim bir şey var. Güzel bir şey var hatta.
Bu kadar imkanlar insanların elinde olmamalı. Benim bir sürü burada imkanım var. Köpek de üretip satabilirim. Horoz da üretip satabilirim. Ben satmıyorum. Bakın ben genelde gıdaya, yiyeceğe yönelik. Çünkü bu hayvan benden gidince bu keyfi bulamayacak biliyorum. Bu hayvan benden gidince çok belki de zulüm görecek, onu da biliyorum. Burada köpekler de aynıdır. Kangalı kendisi bahçesi olan bir insan sahiplenmek istiyor. Ya bir kangalın yeri sürü. Bir Anadolu çoban köpeğinin yeri, örnek veriyorum, yine sürü. Bir akbaşın yeri yine sürü. Yani bahçesi olan insanlara bunların sahiplendirilmesi, bunların yanlış ellerde üretilmesi. Hani şöyle bir şey var. Bence kangalı üretecek adam çobandır. Anadolu çoban köpeğini üretecek adam çobandır. Yani sürü sahibidir. Eskiyi göz önüne alın. Malın iyisi hep işi yapan adamda çıkardı. Her zaman malın iyisi iş yapan adamdaydı eskiden. Adam seçiyordu, biliyordu. Eskiden diyorlardı ki kangal iki tane yavruluyor, bir tane yavruluyor. Kimse kimseye vermek istemiyordu. Oysa ki kangallar iki tane yavrulamıyordu. Adam kendisine iki tane lazım olduğu için iki tanesini yaşatıyordu. Aslında o da bir hata. Ama şöyle bir şey var. En azından hayvan 10 yıl bu şekilde zulüm görüp yok uyutulacak, yok saldırgan olanlar uyutulacak. Bunların işte hepsi bizlerin hatası. Aferin oğlum. Sizler de ailenizden hayvan isterken biraz bilinçli olun. Biraz makul olun. Yani bu canlılara da biraz acımak lazım. Gidip 50 metrekarelik bahçede bir kangal beslemeyin. Hayvanlara da acıyın biraz. Bu şekilde ondan sonra herkese sahiplendirince de şöyle bir şey oluyor. Adam 6 ay sonra bıkıyor bu hayvandan. Bu hayvanın derdini çekemiyor. Aslında bunlar çocuk gibiler. Yani gerçekten bildiğiniz gibi değil. Bir köpek beslemek, bir kedi beslemek, bir horoz beslemek, kuş beslemek. Ya adam kendi elini yüzünü yıkayamıyor. Gidiyor annesinden köpek istiyor ya. Ya da horoz istiyor babasından. Diyor baba bana horoz al. Ve bu yüzden de sahiplendirme taraftarı değilim ve hiçbir şekilde de hiçbir hayvanımı sahiplendirmeyeceğim. Yani gıda isteyen olursa mesela ördektir, kazdır, kesimlik tavuktur, içeride var, yumurtadır, köy yumurtasıdır. Aferin sana. Onların satışını yaparım. Son bir şey daha söyleyeyim. Sonra civcivlere buraya böyle sereceğim. Güzel bir video yapalım. İnsanlık tarihinin ayıbını işleyeceğiz. Çok büyük bize veballeri olacak bunların, eminim yani. Ben bir köpek sahibi olarak, bakın burada köpekler fareleri bile yani o kadar güzel temizliyor ki şehirlerde neler olur ben bilmiyorum, tahmin de etmek istemiyorum yani.
Benim fino beslememin bir amacı odur. Buradaki fareleri temizlemesi. Şöyle bir şey var. Herkes alırken, sahiplendirirken dikkat edilmeli. Yani düşünmeli. Sen buna bakabilir misin? Ya da bunu alanın kendisine sorması lazım. Ben buna bakabilir miyim? Ben buna bakın, az değil, bir horoz bile 8-10 yıl yaşıyor. İyi şartlarda 10-11 yılı bulan, 12 yılı bulan horozlar var. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani 12 yıl bununla beraber nefes alıp verebilecek misin? Onu bir düşün. Ona göre. Civcivler de bir dışarıda görün istedim. Civcivlerle böyle güzel bir video yapmak istiyorum. Bu arada bizim Akbaba soyu yine Akbaba'ya dönmeye başladı. Dikkat ederseniz kelaynak gibi, Türkan gibi olmuşlar. Biraz da yavru köpeği işlerine koydum. Sağa sola koşturuyorlar, endişeleniyorlar. Kendilerini de güvende hissetmedikleri için bu şekilde biraz daha rahat oluyor. Son birkaç gündür aşırı derecede sürtüşmeler var. Artık dinlenmeler, böyle uyuşuk uyuşuk dinlenmeler, kanat düşüklükleri. Şimdi şöyle bakın, yüzler gözler hep çizik içerisinde. Kendim de başlarında duruyorum ki biraz daha rahatlasınlar, biraz daha serinlesinler. Az önce içeriden bir horoz getirdim. Horoz da karşılık veriyor bu sefer bunlara. Sıkıntı oluyor bunlar dövüşürken. Bizimkiler tuttu mu vuruyorlar horozlar. Daha öncesinde böyle bir durum yoktu ama şimdi yavaş yavaş horoz da karşılık vermeye başladı. Telef olmalarını istemiyorum. 23 tane çıktı. 23 tane var burada. Herhangi bir kayıp yok. O yüzden artık biraz da böyle gün içerisinde bunlara da vakit ayırıp böyle hazır yavru köpek de varken yanlarında ya da başlarına bir gurk tavuk da işte gördüğünüz gibi böyle yani. Gurk tavuktan da faydalanabilirim diyecektim de bazen durduramıyorum işte. Tavuk da durduramıyor çünkü alan çok büyük, yani bildiğiniz gibi değil. Burada bir ben varım, bir de dümdüz dünya bir arazi var. Civcivler istedikleri yerde gidip istedikleri sürtüşmeyi sağlıyorlar. Yani işin açığı durdurmak problem değil ama bunların nerede tutuştuklarını bilmemek çok kötü. Bir damın arkasında, odunluğun arkasında vesaire birkaç yerde tutuşmaya başlayan birbirine zarar veriyor. Zaten devamlı söylerim Akbaba Akbaba diye. Soyun ismi de Akbaba'dır. İsimlerini de nereden alıyor derseniz küçüklükten bu zamanlardan o gördüğünüz güzel horozlar bu şekilde Akbaba yavrularına benziyor. İşte bakın bir tane örneği burada var. Bir tane size şöyle göstereyim.
Bunlar hep tutuşmadan, kavgadan, sürtüşmeden gündüz yakalayabildiğimi, durdurabildiğimi durduruyorum. Lakin şöyle bir şey var. Gece artık havalar biraz ısınmaya başladı ama gece ister istemez burası 8-10 dereceye düşüyor. İnfrared ışık yakıyorum. Bu da işte ışıktan faydalanıyorlar. Gece bu tarz olaylar biraz daha fazla oluyor. Yani gündüz dediğim gibi el atabildiğim kadar, durdurabildiğim kadar durduruyorum. Hayvanların kesinlikle zarar görmesini istemiyorum. Mesela bugün biraz önce başlayan, bir saat önce başlayan sürtüşmeleri yeni artık ufak ufak böyle hayvanlar rahatlamaya başladılar. Biraz da aslında yavru köpeğin korkusu var üstlerinde. Tamam mı? Bu sağa sola koşturuyor. Böyle devamlı dağıttığı için hayvanlar tutuşamıyorlar. Böyle tutuştular da mı 8 dakika, 10 dakika, 5 dakika, 4 dakika. Civcivden civcive göre değişiyor mesela. Şuna bir bakın. Şu enteresan bir civciv ya. O kadar yani badire atlattı. Gözümün önünde halen devam ediyor. Bu yıl beni en çok yoran şey ise neden ayırmıyorsun diyeceksiniz doğal olarak. Bana sürpriz olarak çıkan gurk tavuktu. O gurk tavuğun bölmesini işte dişilere, büyük bölmeyi erkeklere kullanıyordum. Bu arada bu siyah Hint yatmış diyor oraya. Bunun da altından civciv çıkmadı. Ben onların hepsine köy civcivi koydum altına. Onu da öyle civcivleri büyütmesi için görevlendirdim. Yani şöyle söyleyeyim. O tavuğun bölmesi benim işte diğer bir bölmemdi. O tavuk da sürpriz bir şekilde, saçma bir şekilde işte çıkım olunca geceleri o orada kalıyor. Bunlar beraber kalmak zorunda kalıyor. Artık bu şekilde tutuşmalar başlayınca da ne yapacağım? Günlük bunların başında bu şekilde nöbet tutacağım. Hayvanları koruyacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Mecbur başında bekleyip hayvanın büyümesini istiyorsak, civcivlerin yetişip horoz olmasını istiyorsak kesinlikle başlarında bu şekilde nöbetler tutacağız. Hava sıcak işte biraz o yoruyor. Yoksa bir problem olmaz. Yani ben çalışmaktan kesinlikle korkan kaçan bir insan değilim. Ama bu şekilde çok sıcaklar da insanı yoruyor. İşte burada emek başlıyor. Emek olmazsa hiçbir şey olmuyor. Kesinlikle emek, vakit. Yani sadece burada giden şey paranız değil. Emeğiniz gidiyor, vaktiniz gidiyor, bir sürü zamanınız gidiyor. Başka işle de uğraşabilirim şu anda istesem. Gidip içeride uyuyabilirim. Hava çok sıcak çünkü yatabilirim. Neden buradayım? Bu hayvanları koruyup kollamak için. Yani yetiştirmek için. Sadece bu hattı, bu güzel hani hattan kayıpsız bir şekilde verim almak için. Özellikle asil ırkları işte bu şekilde büyür. Emekle, itina ile.
Asil ırkları gerçekten sıkıntıdır yani. Hayvanlarla her an ilgilenmeniz lazım. Gözetim altında tutmanız lazım. Gerekirse bakın böyle bu şekilde oradan oraya, oradan oraya dağıtıp yani bunu da yavrunun yapmasına müsaade ediyorum ki biraz da civcivler böyle akıllansın mı diyeyim, rahatlasın mı diyeyim, yorulsun mu diyeyim artık şu anda ben de bilmiyorum. Çünkü gurk tavuk olmasaydı erkekler o tarafta, dişler bu tarafta olacaktı. Her birinin başında bir tane de horoz olacaktı. Herhangi bir sıkıntı yaşanmayacaktı. Ama şimdi gurk tavuğun orada olması bizi gerçekten durduruyor yani. Başlarına da horoz koyamıyorum. Horozlar artık cevap veriyor. Gerçekten emek yani, her şey inanın emek yani. Gün gün bu devam eden bir şey. Mesela şunun kalem kalınlığına bakın. Tamam mı? Bunun karşısında normal küçük bir kardeşinin olduğunu düşünün. Nasıl zararlar veriyor yani. Durduramıyorsunuz. Bazen ben durduramıyorum. Hani böyle ıslatıyorum hayvanları. Sonra üzülüyorum. Islatınca üşümeleri, hasta olma riskleri de ayrı bir dert. Ha, bu şekilde artık başlarında gün gün bu sürtüşmeler, tutuşmalar oldukça nöbet tutulacak ve bunların başında mecburen bu şekilde bekleyeceğim. Yani sıcak, soğuk hiç fark etmez. Elimizden geleni yapmamız lazım bunlar için.